Herkese merhabalar. Bugün güzel bebeğimi yıkayacağım. Yıkarken de harika bir küvet ve güzel bir şampuanla bu süreci nasıl yapacağımızı sizinle paylaşacağım. Şimdi bebeklerimiz doğduktan sonra hastanedeyken artık hemen yıkamıyoruz. Özellikle cilt altındaki yağ tabakası gelişmediğinden dolayı ısı dengesi ile ilgili bir problemleri oluyor ve doğduktan altı saat sonra, yedi saat sonra artık bebekleri yıkayabiliyoruz. Bazı hastaneler hastaneden taburcu olmadan önce bebeği yıkarken bazısı da e, yıkamadan sizi gönderir ve göbek bağı düşene kadar da yıkamayı önermez. Biz de göbek bağı düşene kadar yıkamayı önermiyorum. Özellikle böyle bir küvette. Ama ne yapabilirsiniz? Akan suda olabilir. Yani kucağınıza alıp bir duş yaptırabilirsiniz ama çok da gerekli bir şey değildir. Çünkü göbek bağı iyice kurumuş olması ve kuruyarak hızlıca düşmesini bekleriz. O da maksimum bir hafta içinde zaten göbek bağı düşer. Göbek bağı düştü. Düştüğü gün değil ama ertesi günü artık bebeğimizi yıkayabiliriz. İşte yıkayacağımız zaman odanın ısısını, yani evin bütün ısısının yirmi iki yirmi dört derece olmasını istiyoruz. Özellikle banyoyu ısıtmanızı istemiyoruz. Her yer aynı ısıda olmalı. E, ayrıca da suyun ısısının otuz altı otuz yedi derece olması gerekir. E, bunu e, eğer ben dayanamıyorum, evi, banyoyu biraz daha ısıtacağım diyorsanız evin bütün ısısını yükseltmiş olmanızı tavsiye ederim. Esasında bu daha tehlikeli olur. Yani daha sıcaktan daha soğuğa çıktığı zaman daha tehlikeli olacaktır. Şimdi özellikle ilk defa yeni banyo yaptırdığınız dönemde güvenli bir küvetinizin olması, rahat içerisinde hareket edebilmeniz çok önemli. Kullandığınız bütün bebek ürünlerinin, yani şampuanın, banyodan sonra kullanacağınız pişik kremi ve nemlendiricilerinizin bebeklere özel ürünler olması ve içeriğinin doğa, doğal ve içeriğinin olabildiğince temiz olmasına dikkat ediyoruz. Bunun yanı sıra tüm malzemenin bir arada olması gerekir. Yani burada küvetimi hazırladım, şampuanım burada, bebeğimin bezini koydum. E, ayrıca da bir tane böyle e, bir havlu kullanıyorum. Ben kurulama bezi kullanacağım. Başını böyle koyabileceğimiz, içinde her tarafını, bütün vücudunu güzelce kurulabileceğiniz bir kurulama beziniz de olması gerekiyor. Bebeğinizin yedek kıyafetlerinizi yanınıza getirdikten sonra artık banyoya başlayabiliriz. Şimdi burada özellikle ben Okbaby'nin size küvetinden bahsetmek istiyorum ve küvet ayağından. Bu küvet çok ergonomik, bir yaşına kadar rahatlıkla kullanabileceğiniz, ilk altı ay içinde yatırarak altı aydan sonra da içinde oturtturarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İçinde bir tahliye musluğu, tahliye alanı var, kırmızı bir yeri var ve şuradan hemen yan tarafta bir tane anahtar çıkıyor. Bu anahtarı içine sokarak da orayı açabiliyorsunuz ve bu suyu boşaltabiliyorsunuz. Ayak e, ve bu küvetin güvenli bir şekilde burada durmasını sağlarken şuradaki bantlarıyla da bu e, her iki taraftan bunları buraya bantlayarak küveti e, ayağa doğru e, sabitleyebiliyorsunuz. E, bunun dışında içindeki deri alanında da hem iki kollarının iki tarafında bir de tam böyle e, bacak arasında bir e, alan var. Bu alanda e, güvenlik alanı bebeğin kaymasını, içi kaymamasını ve içinde sabit durmasını sağlıyor. Yıkarken ne yapacağız önce? E, maşrapamızla e, içeriye biraz suyu dolduruyoruz. İçeri güzelce biraz su dolduralım.
Ben şimdi daha geniş bir maşrapayla suyu doldurayım içerisine. Biraz içine suyu da ıslatıyorum. Hani bebeğim kuru alana değil, birazcık böyle hani ıslak bir alana girmiş olsun. E, ve onu biraz da korkutmuyorum. E, sonrasında bebeğimi bayağı şöyle tuttum bakın, bacak başından ve belinden destekleyerek suyun içerisine önce ayaklarını içerisinden yerleştiriyorum. İçine doğru yerleştirdiğim zaman küvetin önündeki ve önündeki ve kollarını koyabileceği alanlardan dolayı bebeğim suyun içinde kaymıyor, böyle rahat bir şekilde içinde yerleşmiş oluyor. Ve artık güvenle tek elim bebeğimin üzerinde olmak üzere rahatlıkla banyo yaptırabilirim. Ee, banyo yaptırırken özellikle bir şampuan, elime direkt şampuanı alıp elimle direkt köpürterek yıkayabilirim. Özellikle bir süngere ya da herhangi bir aparata gerek yok. Diğer e, maşra, e, şeyim küveti, maşrapam ve suyu alacağım şey e, kovam mutlaka kolumun altına, yani kolay ulaşabileceğim bir yerde olması önemli. Şimdi bebeklerimizi yıkarken de özellikle bebeklere kullanacağımız şampuanın tamamen bebeklere özgü bir şampuan olması ve yeni doğan şampuan olması öneririz. Burada Insia'nın iki tane şampuanı var. Bir tanesi bebek şampuanı, bir tanesi de çocuklar için kullanabileceğimiz şampuan. Her ikisinin içeriğinde de bu jel kıvamdadır çocuk şampuanı, bebek şampuanı da köpük şeklindedir. İçerisindeki e, şey, içerisindeki maddelerden dolayı bebek rahatlıkla bebeğinizi yıkayabildiğiniz gibi cildini hem nemlendirecektir hem de özellikle konak oluşumunu da engelleyecek bir şampuan. Başını çok rahat bir şekilde yıkayıp duruladığınızda kolay durulanabiliyor ve iki şampuan içinde bulunan lavanta özünden dolayı da bebekler yıkandıktan sonra iyice gevşemiş oluyor ve arkasından da bebeğimizi çok rahat bir şekilde hemen emzirip yatağına koyup uyutarak günümüzü devam ettirmeye başlıyoruz. Pamplı bir şişesi olması çok bizim işimizi de kolaylaştırıyor. Şimdi bebeğimi yıkayacağım zaman bunu buraya koydum. Mutlaka önce bir deneme yapıyorum. Yani şunu bakıyorum. Elime hani gelebilecek şekilde ayarlıyorum. Önce açıyorum burayı. Baktım geliyor, tamam, bunu burada hazır bir şekilde bekletebiliyorum. Ee, şöyle bebeğimi de koydum. Önce şimdi maşrapamızda suyumuzu alalım. Güzelce bebeğimi önce bir ıslatıyorum. Böyle güzelce bir ıslattım. Sonra şampuanımı elime aldım güzelce böyle. Bebeğimin hiç elini bırakmadan bütün gövdesini, kol, kol aralarını, bacak aralarını, her tarafını güzelce köpürdüm. Sonra güzelce bebeğimi duruluyorum yine. Evet. Burada da bir e, küvetimizin ısı, ısını gösteren bir alan var. Orada da esasında bebeğin suyunun kaç derece olduğunu da rahat bir şekilde bize gösteriyor. Ondan sonra bebeğin sırtını yıkayacağım zaman yine şampuanı elime alıyorum. Bebeğimi çok fazla suyun içinde döndürmeden hafif yan döndürüp sırtını güzelce yıkıyorum ve güzelce duruluyorum.
Sonra saçını yıkarken, hiçbir şekilde yıkarken kulaklarıyla oynamıyoruz. Köpük formunda olmasından dolayı kafasının başı, bebeğimizin başından çok rahat bir şekilde hemen e, akıp gittiği için de e, konak olmasını engelliyor. Dediğim gibi lavanta özlü olması da iyi. Özellikle e, Insia'nın e, bütün ürünlerinde olduğu gibi bebek şampuanı ve çocuk şampuanında da şeyi görebiliyoruz. Ee, özel içerisinde S L S, paraben, kimyasal bir parfüm gibi hiçbir madde olmadığı için de bebeklerinizde doğal olarak doğa, istediğiniz gibi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Güvenli kullanabilirsiniz. Ee, Insia'nın bütün laboratuvarları baktığınızda e, bu tip e, ürünler için e, özel patentleri olan ürünler. Ee, şimdi bebeğimizi böyle suyun içine bir kolumuzla tutuyoruz. Burada tutarken bir şeye dikkat edeceğiz. Mutlaka bebeğimizin boynu başından, böyle çenesinin altından tutup ayaklarını hafifçe buraya geldikten sonra, şimdi maşrapamızın özelliğinden dolayı da böyle hafiften yavaşça bebeğimizin her yerini güzelce duruluyoruz. Bebeğim güzelce böyle duruladıktan sonra da göreceksiniz zaten o da çok keyif alacaktır. Acele acele yıkamıyoruz, sakin sakin yıkıyoruz. Sonra da bebeğimin hemen kurulama bezini kafasına hemen soktuk. Güzelce kurulamak için kurulama alanını alıyorum. Böylelikle bebeğimi çok rahat bir şekilde e, güvenle e, Okbaby'nin küvetin içerisinde yıkarken Insia'nın bebek ve çocuk şampuanlarıyla da bebeklerimiz daha güvenli, pamuk gibi yumuşacık, cildi nemlenmiş, içerisindeki lavanta özünden dolayı da iyice böyle gevşeyerek rahatça uykuya geçebilecek bir hale gelmiş oluyor. Hepinize bu ürünleri tavsiye ederim. E, alıp kullandığınızda da mutlaka benimle paylaşın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Bir başka video görüşmek üzere.